Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Minecraft'ın yeni bir haritasını göstereceğiz. Haritanın adı New York City. Şimdi gördüğünüz üzere New York muhteşem bir yer şu an. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Oyunun sesi neden kısık? He, tamam.
<laughs> Ne yapıyor?
Ya bunlar öyle olsun ya, boşver. Full açalım. Bizim buna ilk defa giriyoruz arkadaşlar. Ya bir kere girdik. Ondan sonra zaten hemen çıkmıştık. İndi.
Assassin atlayışı.
Yaparız birazdan. Evet, diğer tarafı da göstermek için geldim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada böyle. Hemen haritadan da göstereyim. Bakın. Tren yolları falan da var. İşte hemen bir assassin atlayışı yapalım. Olmadı böyle. Bir saniye.
<laughs> Aşağı düşüşünü gördün mü?
Bir saniye. Evet. Öyle düşüyor.
Abo.
Mülayim modunda öyle.
Assassin.
Asas. Ya yine olmadı.
Çok komik bir şey.
İşte bence çok güzel bir mod. Assassin. Spider-Man'de olduğu gibi. Ya bir doğru düzgün düşemedik. Ne oldu lan? Niye geçilmiyor ben? Ben de niye geçilmiyor diyor. Ya aslında şu elimizdeki böyle her
Dışarısı, New York'un dışarısı full kablo, ay normal stone.
Ana evet.
New York'un dışarısı.
Gerçekten de full stone. Neden böyle yapmışlar ki? Burada bir şey var ama anlamadım. İsterseniz hızlı hızlı gidebiliriz.
Ben yavaş.
Biraz düşürelim, 100'e getirin. Normalinize geri getirelim.
Yok. Ay, bu iyi.
Ya 200 iyi ya. Değil mi?
Aynen.
Evet evet. The Flash. Bunlar ne şimdi?
<laughs> Trafik lambaları. Yeşil.
Bir yerde de sarı yansın be. Püh size. Her binaya tek tek gezsek mi? Bizim bina nerede?
Hayret. <laughs> Aha.
Aha. Dın dın çin. Aslında burada hiç mi ev yok ya?
Normal ev yok ki.
Abi biraz saçmalık olmuş ya. O kadar güzel yerler yapmışlar. Normal ev yok. Aslında bazılarını zor yapmışlar. Ya bu ne ya? Açın lan. Sizin yapacağınız siteye kapının biri açık diye ona da girelim. Ya bu sefer de çok hızlı oldu ya. <clears throat> Ya Allah'ım. Yok ya. Ne saçma.
Boş oda.
Aynen. Yani buradan yukarı çıkılıyor. Ha bak burası ev işte. Bu evleri biz doldururuz. Yanında fark ettin mi merdiven vardı.
Gördüm.
Her yer böyle boş, bir de gitgide daralıyor öyle. Geliyor.
En tepesi.
Aynen. Ya bari oradan atlamalı bir yer olaydı. Ya niye gitmiyor ya? Allah.
Ben bir de barışçılığına çıkart zombiler falan da olur. O güzel şehirde. The Zombies. Evde sinemalarda.
<laughs> Aha otel.
Zombi oteli.
Böyle çıkılan otelleri var ya. Otel de süper ha.
Cool.
Kum taşı. Bir de ilk geldiğimizde bize böyle bütün her şeyi verdiler. Gördüğünüz gibi. Zaten belki şey olmuştur. Neden öyle olduğunu da hiç bilmiyorum. Arabalar burada merdivenle mi inecek? Allah Allah.
Ne bileyim belki insanlar için. Evet, insanlar için.
Evet.
Oo. Kantin. <laughs>
Bura nere lan?
Akademi mi?
<laughs>
İtalya bayrağı var.
Hani?
Şuraya bak. Dön.
Aa evet. Aa orada da Fransa var. Yok Amerika'ymış o. Bak. Ya buralarda neden İtalya var?
İtalya.
Pa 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 pa. Arkadaşlar biz bu videoyu çok uzun tutmayacağız çünkü tanıtım amaçlı yapıyoruz. Allah Allah, burada ne yapmışlar acaba bunlar? Ne yapmışlar lan burada? Çok gezmiyoruz arkadaşlar, videoyu kısa tutacağız. Oraya duvarla yapıyorsunuz, burada niye yere yapıyorsunuz abi? Uçarım böyle adamı ha.
F5'e basılı.
Vallahi gider böyle. Giderim giderim giderim, ondan sonra bir şekilde uçarım adamı bak böyle. Ya Allah için şuradan bir dışarı çıkak da. Ya oyunun sesi çok fazla ya.
%100 aldım.
Ya nereden çıkacağız? Evet.
<laughs> Yerden girdi. Asası şeyi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir şehirde böyle, bence çok güzel bir şehir. Bakın. Gördüğünüz gibi. Bilerek kısa tutuyorum. Çünkü siz kendiniz indirince bakarsınız. Videoların çok uzun sürmesini istemiyorum. Hemen şuradan bir dakika. Neredeydi lan o? Kapat lan bulutları. Heh. Bakın böyle çok güzel bir görüntüsü var.
F5'e basıp kendini bıraksana. Tabii şaşırdım ben kaçıyor.
Dur. Hemen biz kendi evimize yeniden gidelim. We. İnsan bari WWE yapar. Anlayanlar beğensin.
What the hell? <laughs>
Oha, düşerken biraz tuhaf oluyor değil mi? Optifine'den bak.
Bir de yapsana.
Bak. Çok iyi bak abi.
Lan.
Arkadaşlar neyse biz bu videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.